Sormuşlar bilgeye, insanoğlunun şaşırtan davranışlarının hakkında ne dersiniz diye. Çocukluktan sıkılır, hızla büyümek ister, büyür çocukluğunu özler. Para kazanmak için sağlığını harcar, sonra sağlığını geri kazanmak için parasını harcar. İnsanoğlu böyle değil mi?
Senin kuzenler.
Hayata hazırlanmaya o kadar vakit ayırır ki hayatı yaşamaya vakti kalmaz.
Kuzen.
Yarının o kadar düşünür ki bugünü yaşayamaz. Halbuki hayat ne yarında ne dünde.
Hayır.
Ancak bugün de yaşanır. Vaktin kıymetini bilmektir mesele.
Hayır.
Sormuşlar bilgeye, insanoğlunun şaşırtan davranışlarının hakkında ne dersiniz diye.
Toplamda altı mı?
Çocukluktan sıkılır, hızla büyümek ister, büyür çocukluğunu özler.
Dört. Bir de kız var. Beş. Bir de Serra var.
Para kazanmak için sağlığını harcar, sonra sağlığını geri kazanmak için parasını harcar.
Altı. Bir de sen varsın. Yedi. Değil mi?
İnsanoğlu böyle değil mi? Hayata hazırlanmaya o kadar vakit ayırır ki hayatı yaşamaya vakti kalmaz.
Karın kalınlığına bak bak. Bayağı kalın kar var.
Yarının o kadar düşünür ki bugünü yaşayamaz.
Burada şeye girme yeri.
Halbuki hayat ne yarında ne dünde.
Dinlenme yeri bak.
Ancak bugün de yaşanır.
Dinlenme yeri var kızım. Yemek yeme yeri.
Vaktin kıymetini bilmektir.